Peki yazın üniversite öğrencilerimize para kazandıracağız mı?
Kazandıracağız. Aslında kışın da kazanıyorlardı.
Nasıl?
Marka elçilikleri yapıyorlardı. Üniversitelerde markalar için kendi arkadaşlarına tanıtımlar yapıyorlardı. Gerilla pazarlama metotları kullanıyorlardı. Şimdi yazın da aslında aynı formatı plajlarda yapmaya, büyük etkinliklerde, festivallerde yapmaya, konserlerde yapmaya devam ediyor olacaklar.
Böyle en popüler yaz işleri hangileri? Sezonluk işler.
Valla çok para kazandıran ama az eğlendiren işlerle çok eğlendiren ama az para kazandıran işler var.
Şöyle bir örneklerle saysan.
Yani ikisi böyle ters.
Ha, yani ya çok para kazanıyorsun ya çok eğleniyorsun.
Aynen.
Ya da ortada bir yerlerde azıcık eğleniyorsun azıcık.
Aynen ortada bir yerlerde. Şimdi çok para kazandıran işlerden başlayalım.
Çok para kazandırandan başlayalım. Evet.
Çok para kazandıran işler aslında çok sıkıcı işler. Genelde işte bu festival vesaire gibi yerlerde insanlar o taraflarda çok eğlenirken sizin burada insanlara içecek doldurduğunuz ya da kapıda güvenlik gibi görev aldığınız ya da işte insanları yurt dışından Türkiye'ye gelen insanlara eşlik ettiğiniz, kendinizi geliştirdiğiniz ama onlara işte size çok sıkıcı gelen İstanbul turunu attırdığınız işler var.
Ha, gidiyorsun öğreniyorsun mesela İstanbul'u ya da Ankara, İzmir neyse.
Aynen.
Turist geliyor, gezdiriyorsun.
Aynen ve o gezdirme sırasında aslında siz belki de yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Bunu eğlenceli bir hale getirmek size kalmış ya da hayatınıza kahrederek aslında o günkü paranızı kazanıp işte birilerini bir yerlere götürmüş oluyorsunuz.
Peki bir üniversite öğrencisi yazın çalışarak kaç para kazanabilir? Çok para kazanırsa?
Çok para kazanırsa ayda 1500 liraya kadar para kazanabilir bir üniversite öğrencisi.
Ayda 1500 lira, ne diyorsun?
Evet.
Çok iyi para ya bu.
Yani şöyle söyleyeyim, mesela bir gün bir festivalde işte insanlara içecek koydunuz, günlük 150 lira para kazanabilirsiniz.
İçecek doldurdu.
Sigortanız da yapılır hatta.
Sigorta da yapılarak.
Aynen.
Evet
Dolayısıyla 10 gün çalışsanız 1500 lira para kazandınız işte.
gençler duyuyorsunuz. Yazın eğlenceli iş yaparak nasıl para kazanabilirsiniz?
Aynen. Şimdi markalar sadece bu etkinlikler vesaire gibi işlerde değil, aynı zamanda da sosyal medyada çok ciddi pazarlama işleri yapmaya başladı, tanıtım işleri yapmaya başladı.
Evet.
Dolayısıyla gençler yavaş yavaş o markaların dijitaldeki görevlileri haline gelebilirler. Yani dijital ajanslara gidip başvurup, ama o ajanslarda bir full time işler almak değil aslında söylemeye çalıştığım şey. O ajanslar için birer elçi olabilirler.
Evet, yazıyorlar böyle.
Yazıyorlar. Ellerinde telefonlarıyla yaşayarak para kazanmaları mümkün.